Evet, selamünaleyküm. Tekrar tam start stop havası. Sevdiğim hava. Start stopçuların şanslı olduğu dönem. Şu an karşıda mesela arabamız var. Sakarya'da Serdivan tarafındayız. En az 15-20 santime ulaştı gibi kar burada. Hatta şu yolda daha önce 2 saat kadar önce kepçe geçti ve açmıştı. Tekrar kapandı. Karşısı normalde fındık bahçesi. Dalların hepsi yere yattı. Ağaçlar yerde. Aracı da 2 saat kadar önce komple temizlemiştim. Hatta şu kısmı araçla ileri geri yaparak açmıştım. Normal yol halinde görünüyordu. Şu an araca doğru yaklaşıyoruz. Ben yaklaştım, kapılarını açtı. Kilit olarak açtı yani. Şu an aracın içine girmemiz neredeyse mümkün değil. Şöyle göstereyim. Ayağımızın olduğu kısmı da. Dediğim gibi tam start stop havası. Evinizden çıkmadan uzaktan kumandayla, eğer kumanda özelliği varsa tabi, ne yapıyoruz? Aracımızı çalıştırıyoruz. Kalorifer kısmı da zaten açıksa şuradan da kilitlendiğini en azından sinyallerden görürüz kilitlenip açıldığını. Dediğim gibi şu an araç bu kısımdan, özellikle karın geldiği kısımdan neredeyse görünmüyor. Kapıları şu an yine kilitledi. Biraz uzaklaşalım. Şöyle kameradan ben kendimi net göremiyorum. Şu an ekran zaten ıslak. Şöyle de gösterelim. Aracımız karşıda. Şimdi yine ön kameraya geçtik. Sanırım bayağı uzaklaştık. Daha da gidebiliriz. Şimdi evden çıkmadan önce eğer çıkacaksak, mecbursak kumandamızdan start için tuşumuza basıyoruz. Korna sesi duyuldu. Sanırım farları da yaktı. Kapalı olduğu için. Ve şu an dörtlülerini de yakıyor. Sonrasında diyelim 15 dakika içinde zaten yanına gitmezsek araç stop ediyor. 15 dakika içerisinde en azından çalıştırdığımızda arabamızın içi ısınacak ve de camlar bir nevi açılmış olacaktır. Ya da daha rahat temizleme imkanımız olacaktır aracı. Evet.
Otomatik far sensörü sistemi olduğu için de şu an parklarımızı yakmış durumda. Araç çalışıyor. Yanına geldiğim için kapılarını da açtı. Şöyle geliyoruz. Komple kapalı olduğu için far sensörü de yine devreye girmiş. Farlarımız şu anda yanıyor. Evet. Şimdi Bursa'dan veya değişik yerlerden müşterilerimizden de eğer imkanları varsa buna benzer videolar alabiliriz, yayınlarız. Uzaktan start stop sisteminin montajının yaptığımız müşterilerimiz dediğim gibi imkanları varsa çekip gönderirlerse onları da sayfamızda yayınlarız. Bu arada memnunlar mı değiller mi ya da sistem kullanışlı mı onu da belirtmiş olurlar. Evet, herkese buradan sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Allah'a şükürler olsun diyoruz. Beklediğimiz, özlediğimiz bir ortamdı. Şükürler olsun. Şöyle yine gösterelim manzarayı. Şurada da uzay mekiğimiz var. Evet, özlediğimiz, beklediğimiz kara kavuştuk. Bunun için önceden haber bültenlerinde beyaz kabus diyorlardı. Demek ki okumak yetmiyor. Cahillik böyle bir şey. Bu rahmettir, kabus değildir. İnanan inanmayan bütün herkeslere selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Allah'a emanet olun diyorum. Bu kendi aracımdı. Dediğim gibi müşterilerimden de örnek video gönderen olursa yayınlarım, sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.